Ya bu bir sürü fonlar çıkartıyorsunuz, görüyorum.
Evet.
Teknoloji fonları var, şunlar.
Evet.
Buralara teveccüh var mı?
Ee, var. Hani e, kimi zamanlar biraz daha e, fonlara, e, bazı fonlara daha ilginin arttığını görüyoruz e, dönemsel olarak. Mesela bir iki sene evvel bizim teknoloji fonumuz e, şeydi.
Mesela böyle böyle fonlar var, evet.
E, yani çok iyi getirdi, e, getiri sağladı. Şu anda da fena değil. Ama e, yani müşterilerin genel olarak e, risk algısından dolayı altına çok yönlendiğini görüyoruz.
Bildiğimiz altın, faiz.
Ama hani o, o uzun vadede birazdan bahsederim uzun vadeli performansları. Ee, e, duruma göre biraz e, arada sırada pozisyon değiştirmekte e, fayda olabiliyor.
Fayda. Peki girelim getirilere şimdi.
Evet. E, şimdi getiriler deyince benim hani e, genelde söylediğim, e, siz de çok aşinasınız, hani uzun vadeli e, bakılması lazım. Hani kısa vadede de e, bu, hani bu kısa vadede de bir seneyi falan konuşuyoruz. Öyle hani otuz günlük, hani bir aylık, iki aylık falan değil. Hani e, en azından kısa vade bireysel emeklilik için hani bir sene, iki sene, uzun vadede on sene gibi e, düşünmek lazım. O yüzden biraz mesela özet bir takım e, şeylere baktım e, buraya e, hazırlık açısından. Bir kere yani sektör olarak baktığımızda son on senede ay yıllık ortalama enflasyonu yüzde dört ila beş puan yendiği gözüküyor bireysel emeklilik sistemi.
Total B E S ortalaması.
Evet, evet, yıllık ortalaması. Hı hı. Tabii burada hani bileşik getiriyle bakıldığında uzun vadede bu çok ciddi bir değer ortaya koyuyor. Mesela bizim e, tabii hani en fazla detay kendi fonlarımızla ilgili olduğu için onunla ilgili bir takım rakamlar bahsedeceğim. Ee, mesela son on senede baktığımızda enflasyon yüzde bin yüz seksen olmuş. yüzde bin yüz seksen, on senelik e, bir enflasyon. Ama bu dönemde e, en iyi getiriyi altın sağlamış. yüzde dört bin dört yüz doksanla. Yani on sene evvel sisteme koyduğunuz yüz lira enflasyonla e, iki yüz yirmi lira olurken, enflasyonla bugünkü değeri iki yüz yirmi olurken altına, altının beş yüz elli lira olduğunu görüyoruz.
Bayağı dört katı kadar.
Yani hakikaten yani enflasyonu o hani ufak ufak getiriler enflasyonu çok şey yapabiliyor. İkinci sırada hisse senedi fonlarının olduğunu görüyoruz. Onlar da çok iyi performans.
Uzun vadede.
Uzun, uzun vadede on senelik perspektifte enflasyon bin yüz seksen iken hisse senedi fonumuzun yüzde iki bin dört yüz getirdiğini görüyoruz. Enflasyonu ikiye katlamış. Gene buna yakın kamu dış borçlanma araçları, bu Türkiye Eurobondlarına yatırım yapan bir şey. yüzde iki bin iki yüz gene enflasyonu ikiye katlamış. Teknoloji sektörü yabancı fonumuz, bu hani yurt dışında büyük teknoloji firmalarına yatırım yapan Bu yüzde iki bin dokuz yüz getiri sağlamış. Bunlar çok iyi e, getiri sağlamış.
Bayağı.
Ama mesela bunları enflasyona göre e, nispeten biraz aşağıda kalmış. Özellikle Türkiye'de faizlerin çok düşük olduğu dönemlerden etkilenen on senelik perspektifte para piyasası gibi, kamu e, borçlanma araçları gibi Türk lirası bazında e, veya özel sektör tahvilleri gibi bunların e, enflasyon altında kalmış olduğunu görüyorsunuz on senelik perspektifte. Ama beş yılda baktığınızda beş yılda baktığınızda aslında en iyisinin hisse senedi olduğunu görüyorsunuz. Yani son beş senede altını da yenmiş. on senede altın e, hisse senedini yenerken beş senede hisse senedi e, altını yenmiş.
O da ilginçti.
Son bir senede mesela on sene boyunca e, enflasyona yenilen e, birinci para piyasası on senelik perspektifte son bir senede e, e, enflasyona karşı en iyi e, getiri sağlayan para piyasası fonları gibi.
Para piyasası. E, Ya faiz ya mevduat faizden bahsediyor.
Evet, mevduat faizi. Yani aslında konjonktüre göre e, gerek dünyadaki gerek Türkiye'deki hem jeopolitik hem ekonomik konjonktüre göre e, değişkenlikler gösteriyor. İşte altın on sene boy on sene içerisinde en iyi getiri olmuş ama mesela son bir sene içerisinde e, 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 gene e, e, fena değil, gene fena değil. Ama e, e, ama evet.
Ama para piyasası daha yüksek. Faiz daha yüksek. O da faizlerin yüksek.
Evet. Ama mesela son altı aya baktığımızda da altın çok iyi. O yüzden arada sırada emeklilik sözleşmelerimizin hangi şirketteyse özellikle mobil aplikasyonlarda bununla ilgili çok güzel e, hizmetler var.
Altın gene.
Orada bir bakmak lazım.
Bir, bir yenilemek gerekiyor da ne kadar yani yenileyebiliyor mu?
Şirketler neyi şirketler neyi öneriyor?
Sistemdeki yirmi milyon var.
Sistemde on iki kere senede yenileme hakkı var.
yirmi milyon katılımcı var.
Evet.
Ne kadar yeniliyor?
yüzde on beş civarında yenileme oldu.
Çok düşük değil mi işte?
Eskiye bakıldığında gene çok iyi ama tabii müşterilerin finansal okuryazarlığı biraz çekingen olduğunu görüyoruz. Mesela yüzde on beş değişiklik yapılıyor ama mesela bir yüzde beş onda hani o şeylere giriyor, hani o sürece giriyor, ondan sonra arada düşüyor. Yani bir emin olamıyor şeylerinden.
Peki.